Hepinize benden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video çekmedim. dört altı hatta beş gün falan da olmuş olabilir arkadaşlar. Çekmedim. İşlerim çıktı. Onları yaptıktan sonra geldim. Sınavım vardı dediğim gibi onu da yaptım. O gün de video atamadım. Ondan sonra hep video atmadım. En az beş altı gündür video atmıyorum. Bunu telafi etmek için bugün ne çekeceğim? Bugün arkadaşlar ee, ne yapalım diyeceğim. Bugün arkadaşlar Merve bugün öğle arası olduğuna derse öğle arasına girdim. Merve şu an derste, öğle arasına girdik, birazdan gireceğiz yani. Böyle dört beş dakikalık bir video çekeceğim. Merve her şey yapacağım. Bir kez sonra Pace'de oynayacak. Ondan sonra e, şu an videoyu birazdan durduruyorum. Merve'nin dersi bittikten sonra videoyu açıyorum. Arkadaşlar şu an birazdan videoya başlayacağım dedim.
Şu an perdeyi çıktığımı iyi biliyorum abi. Bacağım gözüküyor.
iki saattir, iki, iki saat, iki, iki buçuk saattir bekliyorum.
Babam da dövüyor seni.
Ders bitti. Birazdan biter herhalde. Şu an kışkırtmaya başlayacağım. Ondan
Onun dersi bitti kızım dersi.
odasına şey yapacağım.
Ya oradan çıktım. Bu ders yapıyorum.
Odasında bir şeyler yapacağım.
Video yap.
Video yapmasın, ben de can ders yapıyorum.
Arkadaşlar az önce bu arada çok şey oldu. Şimdi ilk kışkırtmamızla başlıyoruz. Birisi bir dakika şurada dursun. Ben su falan getirip geliyorum. Ne yapacağım? İnanın bir görün.
Evet, toplamışsın. Ne güzel yapmışsın. Senden başka bu işi yapan var mı bizim köyde? Değil mi? Başka yok. Vallahi.
Evet arkadaşlar geldim. Suyu aldım. Biraz dökeceğim şimdi. Ama ses. Evet. Biraz döktüm.
Hayırlısı. Memnun oldum. Görüşürüz. Tamam. Hadi Allah'a emanet olun. Çocukları öpüyorum. Ben bir dayımla konuşayım akşamüstü. Sonra olmadı gene görüşürüz. Hadi selametle Allah'a emanet olun.
Evet. Yaptım kışkırtmayı.
Video çekiyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu video bu kadarlık mı? Hayır. Merve'nin sinirlenmesini de görün. Tek bugün kedisini sattım ama o da bunun intikamı gelecek. Bakın burada kim? Ben varım. Ve arkadaşlar e, galiba cumartesi bir video gelecek. Berfin'e çekeceğim. Berfin'e. O video da gelecek yani. Baran gelirse hepsine böyle dolu dolu kışkırtma çekiyor. Cem ne yapacağım? Cem harika alacağım. Üstlerine atacağım. Gideceğim diyeceğim ki git tara al diyeceğim. Git onlara vur diyeceğim. Hepsine vuracak. Çok güzel olacak. Bana hiç kışkırtma yapmıyorlar. İyi ki kışkırtma yok bana. Zaten bana kışkırtma hiç çekemezler. Çekseler de ben onun intikamını alırım. Arkadaşlar bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Daha çok hayır. Berfin'in yanına gidiyorum ve onu gösteriyorum. Gel kediyle oynayalım.
Baba ya. Baba abim ders ben ders yapıyorum ya.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.